İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından Kültür ve Sanat Etkinlikleri kapsamında Utku Koleji tarafından düzenlenen Eğitimde Ailenin Rolü adlı seminerimize hoş geldiniz. Toplumsal eğitimin temel yapı taşı olan sevgi ve disiplinle bütünleşmiş aile eğitimi bir kez daha vurgulamak üzere bir aradayız. Bu anlamlı günü bizlerle paylaşan Profesör Doktor Sayın Ali İlker GÜMÜŞELİ'ni sizlere tanıtmak ve Profesör Doktor Sayın Ali İlker GÜMÜŞELİ'ni davet ediyorum. Bu arada cep telefonlarınızı da kapatırsak memnun oluruz.
Efendim hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, tabii çok önemli bir gün, birçok seminer verdim, birçok yerde bulundum ama e, Ereğli'deki kadar e, hevesli, ilgili velilerin olduğu bir ortam görmedim. O nedenle hepinizi ayrıca kutluyorum. Zaten e, çocuklarınızın eğitimine yatırım yapmanızdan da bu eğitim işi için ne kadar gönüllü olduğunuz e, belli. Ben bugün bir veli olarak, çünkü benim de çocuğum var, özel okul velisi oldum, bir kamu okulu velisi olarak, bir eğitimci olarak ailenin eğitime katkısı konusundaki bilgilerimi, fikirlerimi sizlerle paylaşacağım. Tabii benim paylaşacağım bilgiler, fikirler genel olan bilgiler, fikirler. Sizin e, kendi çocuğunuzla ilgili özel bazı e, öğrenmek istediğiniz şeyler olabilir. Onlar benim anlattığım e, bilgilerin arasında olmayabilir. O nedenle de seminerin sonunda da sizlere e, kendi e, cevap almasını istediğiniz sorular için bir fırsat vermiş olacağım. Ailenin okul başarısındaki etkisi aslında eğitim ortaya çıktığı günden beri belli var. Ancak bu konu üzerinde çok fazla durulmamıştır. Son yıllarda gerek eğitimdeki değişmeler, gerek teknolojideki değişmeler, gerekse velilerin eğitim düzeyindeki gelişmelerle birlikte yavaş yavaş velilerin de öğrenci başarısı üzerindeki rolü e, anlaşılmaya başladı.
Bu konuda yazılan yazılar, yapılan araştırmalara bakıldığında, daha doğrusu eğitim alanında son yirmi yirmi beş yılda okul-veli ilişkileri, okul-aile ilişkileri konusundaki çalışmaların giderek daha da arttığını görüyoruz. Ve yine okulların etkinlikleri arasında e, aile eğitimlerinin de ön plana çıktığını görüyoruz. Çünkü artık herkes anladı ki öğrencinin başarılı olması, öğrencinin belirli bir hedefe varması sadece ve sadece okulun göstermiş olduğu etkinliklerle mümkün değil. Çünkü bir öğrencinin başarılı olabilmesi için üç tane temel faktörden bahsedebiliyoruz. Bunlardan bir tanesi öğrencinin kendisi. Öğrencinin genetik özellikleri öğrencinin okul başarısında, öğrencinin yaşamdaki başarısında çok önemli rol oynuyor. Dolayısıyla bir defa birinci faktör olarak bunu akıldan çıkarmamalıyız. Çocuğumuzun özellikleri onun okuldaki başarısı üzerinde bir rol oynuyor. Onu okulun değiştirme şansı yok. Onu velilerin de çok fazla değiştirme şansı yok. Velilerin bu konuda yapması gereken en önemli şey, benim çocuğum kimdir? Onun özellikleri nedir? Onu tanımak. Onu tanıdıktan sonra çocuğu yönlendirmesi kolay olur. Onu ihmal ettiğimiz anda, onu diğer insanlarla aynı özelliklere sahip bir canlı olarak gördüğümüz anda çocuğun eğitimiyle ilgili yapacağımız birçok şeyi yanlış yapabiliriz. O halde velinin burada yapması gereken şey tanımak. Benim çocuğum kimdir? İkincisi okulun özellikleri. Tabii ki bir çocuğun ee, başarılı olabilmesi, ona kazandırılacak davranışların uygun mekanlarda kazandırılmasıyla mümkün. Okulun fiziki yapısı, okuldaki öğretmenlerin niteliği, okuldaki eğitimin niteliği gibi faktörler de bunun içerisinde yer alır. Üçüncü unsursa ailenin katılım ve desteğidir. Bunların üçü dengeli olmadığı müddetçe, bunların üçü birbirini e, dengelemediği, desteklemediği müddetçe çocuğumuzdan istediğimiz başarıyı elde etmemiz mümkün değildir. Onun için bugün birçok okul, yavaş yavaş kamu okullarında da bu başladı. Milli Eğitim Bakanlığı da bu işin üzerinde durmaya başladı. Artık bu üç özelliği birbiriyle ilişkilendirecek çeşitli programlar hazırlıyorlar. Bunlardan bir tanesi de bugün Utku Koleji'nin hazırlamış olduğu program.
Ailenin öneminin çok büyük olduğu değişik konferanslarda vurgulanıyor. Tabii bunlar bu önemi sağlayan ya da ailenin önemli olmasının en temel nedenlerinden birisi de ailenin yetiştirdiği çocuğun toplumun geleceğini yönlendirmesidir. O nedenle ailenin çocuğun başarısındaki rolü ve görevlerine baktığımızda aile ne yapar? Aile evde kendisine düşen görevi yapar. Ne yapar aile? Bir defa çocuğa ev ortamında destek olur. En önemli rolü budur. Yoksa aile okul içerisindeki planı, programı müdahale ederek değiştiremez. Böyle bir e, hakkı, yetkisi yoktur. Çünkü o plan, program daha önceden belirli çalışmalar sonucunda oluşturulmuş. İkincisi ne yapar? Okulla işbirliği yapar. Üçüncü de diğer katılım ve destek etkinliklerini yapar. Ailenin öğrenci başarısına katkısıyla ilgili olarak yapacağı etkinlikler içerisinde ev ortamında çocuğa destek olmanın çok büyük önemi var. Ev ortamında çocuğa nasıl destek olabiliriz dediğimizde bir defa çocuğa uygun bir çalışma ortamı sağlamak zorundayız. İkinci yapacağımız şey düzenli iletişim kurma. Üçüncüsü ki bugün en büyük sorunlarımızdan birisi televizyon izleme ve oyun oynamayı belirli bir plana, programa bağlama. Günümüzde yine en büyük sorunlardan birisi interneti düzenli olarak kullanmasını öğretme ve tabii ki çocuğa sorumlu olmayı öğretme gibi rolleri evde üstlenmeliyiz. Bunların tümünün okulla da ilgisi var. Okul da bunları öğrenci öğretiyor. Ama eğer biz okulda öğretilenlerle evde öğretilenleri tutarlı hale getiremezsek, öğretmenin okulda yerleştirmeye çalıştığı davranışın aksine evde davranışlar gösterirsek, çocuğun okuldaki eğitiminden fazla bir şey bekleme hakkımız yok. Çünkü çocuk sadece dinlediklerine göre hareket etmez. Büyük ölçüde özellikle ilköğretimdeki çocuklar gördüklerini model alarak hareket ederler. Çocuk okulda öğretmeninden bir şeyler öğrenir, öğretmenini görür ama eve geldiğinde annesinin babasının davranışını görür. Eğer bir tezat varsa çoğu kez anne ve babasının davrandığı gibi davranmaya özen gösterir. Onun için ailenin çocuğun eğitiminde belki de en büyük sorumluluğu okulla tutarlı bir biçimde davranacak programlar yapmak ve çocuğa ne yapmak? Model olmak.